Evet, bugün bizler karmakarışık bir dünyanın içindeyiz ve çoğumuz ne yapacağımızı bilmiyor. Herkes bir düşüncenin peşinde gidiyor ve her düşünce sahibi de en haklı kişinin kendisi olduğunu savunuyor. Hakikate giden yolun kendi düşüncesinden geçtiğini savunuyor. Kemalistler böyle söylüyor, Müslümanlar böyle söylüyor, Hristiyanlar böyle söylüyor, Yahudiler böyle söylüyor. Peki hakikat nedir? Ve biz bu hakikati nasıl ayırt edeceğiz? İşte bütün bu soruların cevabını bulabileceğiniz bir kitap. Şeytanın Hileleri kitabı, İbnül Cevzi yazarı. Bugün içinde yaşıyor olduğumuz hangi topluluk olursa olsun şeytanın saptırmak için uğraşmadığı hiçbir topluluk yok. Müslümanların içi de böyle, Hristiyanların içi de böyle. İşte bu yüzden şeytanın hilelerini öğrenmemiz ve ona karşı tedbirler almamız gerekiyor. Bütün bidat fırkalarını, saptırıcı fırkaları ayırt edip bunların hangi inanışa sahip olduklarını ve şeytanın bu kimselere nasıl yaklaştığını anlatmış. Hakeza doğru inanış üzerinde olanların da şeytan üzerinde etkisinden bahsetmiş. İbnül Cevzi gerçekten çok güzel bir kategorize yaparak elimizin altında bulundurmamız gereken bir kitap hediye etmiş bizlere. Bırakmış bugünlere. Bidat cephelerini saymış. Bunların hangi inanışa sahip olduklarını saymış. Haruriye, Mutezile, Haruriye fırkasının bir bölümüdür. Ali ile Muaviye'nin durumunu bilmediklerini, bunun için her iki taraftan uzak durduklarını söylerler. Kaderiye, Kaderiye mezhebi de 12 fırkaya bölünmüştür. Seneviye, iyiliklerin hayrın Allah'tan, kötülüklerin ise şeytandan olduğuna inanırlar. Keysaniye, Şeytaniye, yani birçok böyle daha sayfalar dolusu bidat fırkalarını saymış. Bu bölüm çok güzel. Şeytanın inanç noktasındaki oyunlarını öyle bir anlatmış ki okuduğunuz zaman ha bak bunlar da böyle diyeceğiniz kesimleri tarif eder gibi olmuş. Tarihin geçmiş sayfalarından bizlere adeta süzgeç olarak bıraktığı bu kitapta. Evet, şeytanın inanç konularındaki oyunları diyor. Sofilere oyununu anlatmış. Şeytanın dehrilere oyununu anlatmış. Tabiatçılara oyununu anlatmış. Onlara nasıl yaklaştığını. Şeytanın iki ilah olduğuna inananlara oyunu. Şeytanın felsefecilere oyunu. Şeytanın heykel sahiplerine oyunu. Şeytanın puta tapanlara oyunu. Şeytanın hadisçilere oyunu.
Gerçekten bugün yeni bir şey yaşanmıyor dünya üzerinde sapıklık adına. Geçmişte ne tür sapıklıklar yaşanmışsa şimdi de aynı sapıklıklar yaşanıyor. Bizler çok okuyup çok bilgi sahibi olmadığımız için ya bunlara cevap veremiyoruz ya kafamızda soru işaretleri oluşuyor. İşte bu soru işaretlerini oluşturmamak için bu kitap gerçekten alternatifi olan bir kitap. Nitekim Şeytanın Tuzakları ve Kurtulma Yolları var İbn-i Kayyum el-Cevziye'nin. O da buna benzer bir kitap. Yine şeytanın fakihleri oyunundan bahsetmiş. Sadece gayrimüslimlere ya da ateistlere, deistlere oyunlarından bahsetmiyor. Aynı zamanda Müslümanlara ve Müslümanların içindeki ilim ehli olan kimselere oyunlarından da bahsetmiş ve kimini kandırıp kimini kandıramadığından bahsetmiş. Şeytanın vaiz ve hikayecilere oyunu demiş. Şeytanın edebiyatçılara oyunu. Bugün toplumumuzda birçok vaiz görüyoruz. Onlara nasıl oynadığını hep birlikte görüyoruz. Kimine dünyasından yaklaşıyor, kimine makam mevkisinden yaklaşıyor. Bugün makam mevkileri terk edemeyen vaizler insanları küfre ve şirke davet ettikleri halde bu haktır demektedirler. Yani en ufak ibadetlere karşı dahi abdest olsun, namaz olsun, bunlara karşı da şeytanın nasıl oyunlar ve hileler sergilediğini ve bunlara karşı korunma yollarını bizlere geniş geniş anlatmış. Herkesin baş ucunda bulundurması gereken, notlar alarak okuması gereken bir kitap. Hepinize sevgilerimi sunarım.